Bismillahirrahmanirrahim. Ve lemma ferahtu min zikri alamatil madi. Ve lemma ne zaman ki ferahtu ben bitirdim min zikri alamatil madi. Madinin alametlerinin zikrini bitirdim. Yani madinin alametlerini ben ondan ferah ettim, onu bitirdim manasındadır. Evet kardeşim, şimdi diyor ki وَلَمَّا فَرَغْتُ مِنْ zikri alamatil madi. Halbuki madinin tek bir alameti tek vardı değil mi? Madinin bir alametini biz söyledik. O da neydi? Taytenin sakinin bitişmesidir. E niye burada alamat cem'e getirmiş? Madinin alametlerini bitirdik. Halbuki madinin bir alametini biz bahsetmiştik. Burada burada ne yapacağız? İki şekil yapacağız. Yani diyeceğiz alamat cem'edir, doğrudur ama madiye idafe edilmiş. İdafe cinsiyedir. İdafe cinsiye ne oluyor? İdafeli cinstir. İdafe cins oldu mu o cemiyet kırılır. Müfret hükmüne girer. Alametil madi yani alametil madi manasına girer. Ya da diyeceğiz ki oradaki alamat ceme getirmiş. Orada alamat cem getirmesinin sebebi bi'tibaril efradil madi. Madinin fertleri çok, e, yani madinin fertlerine nispeten alamat kelimesini ceme olarak kullanılmıştır. Tamam. Velemma ferahtu min zikri, ama keşke direkt böyle velemma ferahtu min zikri alametil madi. Alametil madi müfret olarak gelseydi daha iyi olurdu. E, ama biz yine teville alamat yan diyeceğiz madi idafe edilmesi cinstir. Cemiyet kırılır. E, yani o artık cem düşünülmez. Cins olur artık. Madinin bir alameti. Ya da e, alamat ceme getirmesi sebebi o alamete nispeten değil, o madinin fertleri çok. Ona nispeten alamat ceme getirmiş. Tamam. Bi itibari efradil madi. Ve hükmihi, bir de hükmünü de bitirdi. Madinin hükmü neydi? Mebni olmasıydı, bina olmasıdır. Ve beyanı mehtulife fihi, bir de neyi bitirdi? Ve beyanı beyan etmesi neyi? Ma o elfazlar ki uhtulife fi, o elfazlarda ihtilafa girilmişti. Minhu o madiden. Ne zaman ki böyle bunları bitirince cevap geldi. Senneytu bil kelami. Kelamı ikilettim. Ala fiil emri, fiil emir hakkında kelamı ikilettim. Yani fiil emre başladım. Tamam. Senneytu yani yani zekertu kısmen saniyen. Yani ikinci kısımda olarak da senneytu manasıdır. Yani ikilettim, yani zekertu kısmen saniyen. İkinci kısmı zikrettim. Ne hakkında? Ala fiil emri. Yani fi beyanı fiil emri. Tamam. Fiil emir hakkında kelamımı, konuşmamı ikilettim. Yani fiil emirden bahsettim. Fezekertu, ben zikrettim ki ala enne fezekertu enne alametehu. Evet, emrin alameti nedir? Elleti elleti alamet ki yu'rafu biha. Anladın mı? Yu'rafu emir biliniyor biha o alametle. Tamam. Fezekar zikret enne alametehu.
Tamam ma emrin alameti. Elleti o alamet ki yu'rafu o emir biliniyor bir o alametle. Emrin bilindiği alamet mürekkebetun min mecmu'u şey'eni. İki şeyin iki şeyin toplamıdır. Mürekkebetun oluşmuş min mecmu'u şeyin iki şeyin toplamında, yani o iki şey beraber e, emrin alametidir. Tamam. Bu elleti bu e, gayri menhiye lehudur. Alametehu o elleti e, alameti nedir? Sıfatıdır. Yu'rafun damiri alamete dönmüyor. Yu'rafun damiri neye dönüyor? Emre dönüyor. O bihadaki damir de alamete dönüyor. Alametehu o emrin alameti elleti o, o elleti o alamet ki yu'rafu o emir biliniyor bir o alametle. Emrin bilindiği alamet nedir? Budur. Mürekkebetu min mecmu'u şey'eni. Bu mürekkebetu mecmu'u şey'eni bu da ennenin haberidir. Ve huma o iki şey nedir? Delaletuhu o fiili emrin delalet etmesi ala talebi. O fiilin talebe delalet etmesidir. Tabi bir nefsihi olacak, ved'an olacak. Yani yan soru çıkarmak için. Bir de ve kabuluhu ya el muhatabeti. İkisi beraber. Bak birisi eksilirse o fiil emir denilmez ona. İkisinin toplamı, yani bu ikisi bir yerde toplanırsa sonra ona fiil emir denilir. Aksi takdirde yan fiili mudari denilir ya da e, ismi fiil denilir. Tamam. Evet. Ve huma dellatu ala talebi talebe delalet edecek. Bir de ve kabuluhu ya el muhatabeti ya muhatabe de kabul edecek. Ve zalike bunun misali ne gibi? Zalike nahu kum, kum gibi. İnnema sıhhatel misal doğru mudur misalimiz? Hakikaten kum misal vermek doğru mudur? Evet, fe innehu çünkü bu kum dallun delalet ediyor ala talebil kıyami. Yani kalkmasının kalkmaya kalkmanın yani kıyamın talebine delalet ediyor. Kum diyorsun yani o adamdan kalkmasını talep ediyorsun. E doğru talep var. Talebi kıyam var. Kalkmasını ne yapıyorsun? Talep ediyorsun. Bu bir talep var. Bir de ve yakbelu ya el muhatabeti. Ya muhatabede kabul ediyor. Tekulu mesela sen diyorsun ki ize emerte. Yani kabul edecek. İlla ki bir fiil olması şart değil. Kabul etmesi lazım. Tamam, salahiyeti olması lazım. Tekulu sen diyorsun ize emertel mer'ete bir kadını emrettiğin zaman ne diyorsun? Kumi. Tamam. Tekulu kumi. Bu kumi tekulu mef'uludur. Tekulu kumi dersin. Bak yayı kabul etti. Hem talep var hem de yayı muhatabeyi kabul etti. Ve kezalike aynı şekilde uq'ud ve uq'udi. Mesela uq'ud fiil emir diyoruz. Niye? Çünkü talep var. Bir de ye muhatabı kadir ne gibi? Vak'udi. Bak vak'udi da ye muhatabı kabul ediyor. Veseb veshebi gibi. Tamam. Biz vesebe emir diyoruz. Niye? Çünkü veshebi bak orada menes o zaman yayı muhatabı kabul ediyor. Kâle Allah Teala bir ayette de misal getiriyor. Fekuli bak Hazreti Meryem'e söylüyor Allah Teala. Fekuli ye veşrebi iç ve karri ayna gözün aydın olsun. Dikkat et. Fekuli ye yapmış veşrebi ye kabul etmiştir.
Felev dellet. Şimdi bu itiraz getirecek. Mefhum, mefhumu muhalefi diyecek. Şimdi biz dedik ki fiil emir nedir? İki şeyin toplamıdır. Yani delletu ala talebi ve kabulu ya'l muhatabet. Hem talebe delet etmesi lazım, bir de ya-i muhatabe de aynı şekilde kabul etmesi lazım. Peki ikisinden bir tanesi eksilirse, mesela diyelim talebe delet edirse, ederse ama ya-i muhatabeyi kabul etmezse. Ya da tam tersi ya-i muhatabeyi kabul ediyor ama bu sefer talebe delet etmiyorsa diyecek bu fiil emir olamaz. Felev şayet dellet dellet ederse el kelimetu kelime ala talebi, kelime talebe dellet ediyor. Ama velem tekbel ya el muhatabet, ya muhatabeyi kabul etmiyorsa, yani velem yaslah, yani ya muhatabı kabul etme, yani kabul etme demek yani salahiyeti yok, hiç gelemiyor onda. Ne gibi? Nahu sah gibi, nahu sah gibi, sah ismi fiildir. Sah mesela bir mana uskut, e, sus manasındadır. Mesela meh meh gibi bir mana ukfuf, o da ufuf manasındadır. E, terk et, vazgeç manasındadır. Av ya da kabilet ya da kabul ediyor ya el muhatab, ya el muhatabı kabul ediyor dedin ya, bu sefer tam tersi olsun. Ve lem tedulle ala talebi, talebe delet etmiyorsa nahu enti sen ya hindu eyhin tekumine kalkacak mısın? Ve tekuline yiyecek misin? Ya burada burada talebe delalet var. E, şey estağfurullah. Ya muhatabeyi kabul ediyor. Tekumine. Tamam. Burada ya muhatabe tekuline. Bak burada bir kadına söylüyor. E, ya muhatabı kabul ediyor ama yani talep yok burada. Demiyor kalk, git. Bak çünkü talep odur. Talep bir şey istemek. Tekumine ve tekulne. Burada e, yay muhatabı kabul etmiş ama ta talep yok. Ama seh ile meh talep var. Çünkü diyorsun sus. Tamam. Ya da terk et. E, talep var ama e, yay muhatabı kabul etmiyorsa o zaman lem tekun lem tekun fi'l emrin. Lem tekun o kelime. O tekun olsa daha güzel olur. Lem tekun o kelime fi'l emrin. O kelime fi'l emir denilmez. Peki ne denilir? Bilakis ismi fiil denilir. Birinci misalde seh mehde. Fi'l mudari denilir. İkinci misalde tekumine tekune. Bunlar fi'l mudaridir. Bunlar emir olmaz. İşte demek ki bir şeyin emir olması için iki şey lazım. Yani iki şeyin beraber toplanması lazım. Bir, delletu ala talebi ve kabul yal muhatabet. İkisi bir kelimede bulunması lazım. İkisi beraber bir alamet sayılır. İkisi beraber bir ayrı ayrı alamet değil. Sümme beyyentu, sonra ben beyan ettim ki enne hükme fi'lil emri. Fiili emrin hükmü fil asli. Bu fil aslinin iki tane manası vardır kardeşim. Fil asli olabilir ki evet, sümme beyyentu enne hükme fi'lil emri fil asli yani fil ved'i. Tamam. El binu ala sukuni. Ya da fil asli olabilir ki metin. Yani sümme beyyentu enne hükme fil emri. Beyyentu da fil asli yani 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 fil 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 metni. Metinde ben beyan ettim. O zaman fil asli car mecrur beyyentuya nedir? Müteallıktır. Evet.
Tamam. İki manası. Yani fil ved'i ki güzel manası fil ved'idir. Yani aslında şimdi fil aslı ki metinde. Sümme beyyentu ben beyan ettim enne hükme fiilil emri fiili emrin hükmü halekende fil asl yani fil ved'i yani ved'i yani fi fi fi, fi asl ved'i yani aslında ved'inde kuruluşunda el bina ala sukundur. Tamam. O fil aslı yani konumunda yani ved'inde e, konuluşu el bina ala sukundur. Yani fil ved'i fil galibi anladın mı? Ama olabilir ki yani fil aslı fil metni manasında da yapabilirsin metinde. Ee, o zaman o fil aslı beyyentuya ne olur? Müteallık olur. Beyyentu fil aslı yani fil metni. Metinde ben söylemişim. Mebni oldu. Doğru metinde söyledi. Ama fil ved'i yani fi aslı ved'i daha güzeldir. Yani konuluşunda de ki metinde. Ved'inde el binu ala sukuni mebni ala sukundur. Ke idrib gibi ve ezheb gibi. Vakat bazen yubna ala hasfi ahirihi. Bazen mebni ala hasfi ahir olur. Ahirin hasfe gitmesiyle mebni olur. Ve zalike bu da inkâne mu'tellen eğer ki mu'tel olursa nahu uğzu gibi. Mesela uğzu diyeceksin. Uğzun ne üzerine mebnidir? Diyeceksin mebni ala hasfi ahir. Bu kadar. Vakşe mebni ala hasfi ahir. Elif gitmiş. Vermi ya gitmiş. Mebni ala hasfi ahir. Ve kad yubne ala hasfi nun. Bazen de bir şey mebni olur ala hasfi nun. Nunun hasfe gitmesiyle mebni olur. Ve zalike ve hasfi nun nerede olur? İnkâne müsneden inşaat kâne yani o fiilil emir müsneden isnad edilirse li elifil isneni ile elifil isneni tesniye elifine isnad edilirse yani tesniye olursa nahu kuma yani aslı kumanidir. Nun gitmesi de mebni oldu. Avavul cem ya da vavul cem'e isnad edilirse nahu kumu yani kumu neydi? Ala hasfin nun üzerine mebni oldu. Av yal muhatabat ya ya muhatabe isnad edilirse nahu kumi gibi. Kumi yani kumi nedir? Fehazi selas ahvalen ve yani bu mezkur olan bu söylediğim söylediğim ki mesela e, mebni ala hasfi mebni ala sukun olması, mebni ala hasfi ahir olması değil mi? Bir de mebni ala hasfi nun olması selas ahvalen üç tane haldır, ahvaldır. Lil emri sabidetun lil emri emri için sabit olan üç hallerdir. Eyden eyden madi gibi. Eydenin açıklamasını yapacağız şimdi. Eyden ne gibi? Ey kema. Bu kema eydenin açıklamasıdır. Yani kema nasıl ki enne lil madi madi için var idi. Selas ahval. Madi için nasıl üç tane hal var idi? Mesela mabni, e, madi ne üzerine mebniydi? Kardeşime söyleyeyim. E, ala fethi vardı değil mi? Mebni ala fetha vardı derebe gibi. Ya da vav cem, cema üzerine derebu gibi. Ya da damir müteharrik bitişirse mebni ala sukun oluyordu. Nasıl üç tane haleti varsa e, bu fiili emirde üç tane haleti vardır. Kemene lil madi madi için vardır. Selasete ahvalın. Üç tane hal vardır. Velemma kana ba'du kelimatil emri. Şimdi bu bitti. Emrin hükmünü söyledi. Bu sefer emir yani bazı lafızlar var. Orada ihtilaf var. Yani mesela emir diyenler var, ismi fiil diyenler var. Nasıl ki madilerde biz onu söyledik. Velemma ne zaman ki kan oldu ba'du kelimatil emri. Emrin bazı kelime. Tabi burada emir hani yine de biz dedik hani emir demesin.
Yani kelimatül emri burada emir biz e, talep manasına tutacağız. Lugat manasını tutacağız. Emir yani bizim bildiğimiz e, istilahtaki olan o fiili emir değil. وَلَمَّا كَانَ بَعْضُ kelimatil emri yani ba'du kelimatı talebi. Talebe ifa, talebi ifade eden bazı kelimeler. İşte o talebi ifade eden bazı kelimeler biz ona mesela fiil emir deriz. Bazıları da ona ismi fiil der. Bu şekil. Yoksa sen kelimatül emir dersen yani bildiğimiz fiil emir e, tutarsan e, zaman muhtelefun fi demene gerek kalmadı. Hem fiil emir olduğunu kabul ediyorsun. Sen fiil emir olduğunu kabul edersen o zaman ihtilafı bir manası yoktur. Anladın mı? Onun için biraz umum tutacağız. Kelimatül emri yani talebe delalet eden kelimeler. E, biz şu an ona fiil emir demiyoruz. E, birazdan fiil emir diyeceğiz. Bazıları da ona ismi fiil diyeceğiz. Tamam. وَلَمَّا ne zaman kânadu ba'du kelimatil emri yani ba'du kelimatil talebi. Talebe emir burada e, lugayı manası tutuyoruz. Lugat manası talep demektir. Talebe, e, talep kelimelerin bazıları oldu ne oldu? Muhtelefen fihi. Kendisine ihtilafa girildi. Yani muhtelefen fihi o fihi ba'du kelimata dönüyor. O kelimelerin bazısına ihtilafa girildi. Yani o kelimelerin neyinde ihtilafa girildi? Hel huve fi'lun ev ismun. Bu hel huve fi'lun ve ismun bu cümlesi bu fihinin damirinden nedir? Bedel iştimaldır. Çünkü muhtelefen fi o bazı kelimede nasıl ihtilafa girir? Çünkü bedel iştimalda her zaman bir beklenti oluyor. Yani hel huve fi'lun ev ismun. Yani fiil midir ya da isim midir? Bunda ihtilafa girildi. Az o bazı kelimenin kelimede ihtilafa girilmemiş. O kelimenin fiil midir ya da isim midir? Onda ihtilafa girildi. Hel huve fiilun fiil midir? Yani hel huve fiilun yani fiilül emri. Fiil emir midir? Ev ismi yani ismu fiil. Ya da ismu fiildir. Tamam. Fiilun yani fiil emri ev ismun yani ismu fiil. Nebbehtu aleyhi. Ben ne yaptım? Tembih ettim. Aleyhi yani o bazı kelimat üzerine yine ala ihtilafiha. Aleyhi yani ala bazı kelimat yani yani bir mana ala ihtilafiha. Yani onun muhtelef yani ihtilafına ben e, beyan ettim. İhtilafına işaret ettim. Nebbehtu haber verdim. Aleyhi yani ala bazı kelimat yani ala ihtilafiha. Okey. Yani metinde bunu yaptı. İhtilafına e, ihtilafını beyan etti. İbn Hişam. Nebbehtu haber verdim aleyhi yani o bazı kelimelere. Kema nasıl ki featu misle zalike. Bunun aynısını yaptım. Fil fiil madi fiil madide. Ve huve selasetun ve huve o muhtelefun fi olan kelimeler kaç tanedir? Selasetun üç tanedir. Helümme ve hati ve taaledir. Üç tane kelimedir. İhdahuma he, evet. Ve teala. Femme helümme. Şimdi sırayla yapacağız. Femme helümme helümmeye gelince fehtelefet ihtilafa girildi. Fehtelefet ihtilafa girdiler. Fiha bu helümme kelimesinde el urubu Araplar. Urub cema Arap. Araplar ihtilafa girdi. Ala lugateyni yani ala istimaleyni. Orada iki tane istimal üzerine Araplar ihtilafa girdiler. Yani iki tane istimali var. Araplar arasında böyle bir ihtilaf var.
Şimdi birinci lügatı okuyacağız. Sonra ikinci lügatı yapacağız. İhdahuma, o iki lügattan birisi. Entezeme tarikaten vahideten. Yani entezeme fiha. O, o helümmede, helümmede lazım kılmışlar. Tarikaten vahideten. Bir yolu lazım kılmışlar. Tarikaten be mana haleten. Yani entezeme fiha haleten vahideten. Diyor helümmede sadece bir halet var. Değişmiyor. Ne demek haleten vahideten? Bu ve la yahtelife de tarikaten vahideten tefsiri açıklaması. Yani la yahtelife lafzuha. Yani la yahtelife suretuha. Bu helümenin sureti, şekli değişmiyor. Lafzı değişmiyor. Bihasabi men hiye müsne ileyhi isnat edildiği şeye göre değişmiyor. Yani müsnad isnat edildiği şey faali müfretse o da müfret. Tesniyetse o da müfret. Cem'se o yine müfret. Değişmiyor. İsnat edildiği şeye göre değişmiyor. Bihasabi men yani bihasabi şeyin hiye o helümme müsneden isnat edilmiş ileyhi o şeye. O şey ki mesela Zeyd'dir. Fetekulu sen dersin helümme ya Zeydu. Dikkat et, helümme ya Zeydu isnat edilmiş. Ya Zeydu e, müfret, o da müfret. Ve helümme ya Zeydani, ya Zeydani tesniye, o helümme müfret değişmedi. Ve helümme ya Zeyduna bak yine değişmedi. Ve helümme ya Hindu, Hindu e, müennestir, helümme yine değişmedi. Ve helümme ya Hindani ve helümme ya Hindatu. Ve hiye lugatu ehlil Hicaz. Yani bu eltezeme fiyâ tarikaten vahideten bir yolu lazım kılan, hiçbir zaman faaline göre değiştirmeyen lügat kimin lügatıdır? Ve hiye lügatu ehli ehli Hicaz'ın lügatı ki fesih lügat da budur. Ve hiye lügat ehli Hicaz ve biha ca'at tenzilu. Ve biha yani ve bihazil lügati bu lügatla ca'at tenzilu. Kur'an-ı Kerim de bu lügata göre nazil olmuştur. Kâlallahu Teala vel kailine li ihvanihim helumme ileyna. Vel kailine li ihvanihim helumme ileyna. Bak burada helumme gelmiş. Ey i'tu ileyna. Kardeşime söyleyeyim. Evet yani e, ve kâle Allah Teala kul helumme şuhedâkum. Burada da helumme. İki tane helumme getirdi. Zaten kendisi birazdan diyecek. Birinci helumme ileyne, helumme ilayla kullanmış. Lazimi olduğunu işaret etti. İkincisi kul helumme şuhedâkum, e, helummenin müteaddi olduğuna işaret etti. Ey ahdiru, hazır tutun. Şuhedâkum, şehitlerinizi, şahitlerinizi hazır tutun. Tamam. Ve hiye indehu ve hiye indehum ismu fi'len. Ve hiye yani bu helumme indehum yani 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 ala lugatihim, onların lügatına göre ismu fi'len. Helumme ismu fi'ldir. La fi'lu emri. Fi'l emir değil. Niye? Li'enneha çünkü helumme ve in her ne kadar ini vasıyadır. Ve in her ne kadar kânet dalleten ala taleb. Her ne kadar talebe delet ediyorsa da lakinneha la tekbelu ya el muhatabeti. Ya muhatabeyi kabul etmiyor. Değil mi? Çünkü bir şeyin fiil emri olması için talebe delet etmesiyle beraber ya-i muhatabe de kabul etmesi lazım. Aynı mesela kum, kumi, uq'ud, uq'udi. Bak ya-i muhatabe kabul ediyor. Ya-i muhatabe demek yani ya müennese hitap edilen ya. O ya faaldir. Müennese hitap edilen yadır o.
Sadece müenneslerde kullanılır. Lakin la teqbelu yel muhatabet. Ve saniyetu ikinci lügat. Hani dedik ki helümede iki tane lügat var. Fesih görüş ki ehli Hicaz'dır. Ona ismi fiil diyor. Fiil emir demiyor. Ee, kardeşim e, la yahtelifu lafzuha bihasaben hiye müsne ileyhidir. Yani hiçbir zaman değişmiyor lafzı. Ve saniyetu ikinci lügat ki Beni Temim lügatıdır. Onlar göre değişiyor. En telhakaha ad-damairul barizetu. Ve saniyetu ikinci lügat nedir? İstimal nedir? En telhakaha bu helumeye bitişiyor. Ad-damairul barizetu. Damiri bariz ona bitişiyor. Neye nispeten? Bihasebi men, bihasebi zatın hiye o helumme müsnedetun isnad edilmiş ileyhi o mene. Yani isnad edildiği şeye göre damailler ona bitişiyor. Fetekulu mesela helumme ve helumma ve helummu. Helumme müfretse helumme bak bitişmez. Ve helumma bak elif geldi, damir geldi. Helummu vav geldi. Ve helmumne bil fekki ve sukunil lami. Ee, ne yapmışsın? Bil fek yani fek yapmış yani idgam yapmamışsın. O mimleri birbirine şedde yapmamışsın. Ve sukun lami lam da sakindir. Helmumne ve helummi ve, ve helummi de diyebiliriz. Ve hiye lugatu Beni Temim. Bu da Beni Temim lugatıdır. Ve hiye bu helumme inde haulay. Bunların yanında fiil emrin. Fiil emir. Niye? Çünkü damir bitişiyor. Helumme, helumma, helummu. Fiil gibi çekiyorlar bunlar. Lidelletiha bak diyor. Niye fiil emirdir bunlara göre? Lidelaletiha çünkü bu helumme dellet ediyor. Ala talebi talebe. Bir de ve kabule yer muhatabeti. Ya muhatabeyi da ve kabule ya el muhatabeti. Lidelleti ve kabuliha. Ve kabuliha çünkü helumme kabul ediyor. Ya el muhatabeti. Ya muhatabeyi de kabul ediyor. Tamam. Tabi diyeceksin helumme bunlara göre helumme nasıl bir fiil emir olsa hangi vezne gelir? Değil mi? Helumme diyor ki helumme o hay tembihtir. Lümme ani mudde gibi ha. O hay tembih yapıyorlar. Helümmedeki ha hay tembih diyorlar. Lümme, lümme, lümma, lümmu. Yani mudde, mudda, muddu gibi çekiyorlar. Ve kad tebeyyene yani ve kad zahara bimesteşhettu bihi. Benim istişhat ettiğim şeyden anlaşıldı ki, istişhat ettiğim şey yani misal, istişhat ettiğim şey yani ayetten delil getirdim ki o iki ayet değil. Vel kaine li ihvanim helumme ileyna kul helumme şuhadakum minel ayetten o iki ayetten ne zahir oldu ne beyan olundu? Enne helumme helumme kelimesi tüstemel kasireten yani lazım da olabilir. Kasire yani lazım demek. Ve müteaddi de müteaddi olabilir değil mi? Helumme ileyna'daki o lazimi olarak getirdi. Kul helumme şühedek o da müteaddi olduğunu getirdi. Evet ve emme hati ve teale değil mi? Hati ile teala'ya gelince burada kalmayalım mı? E bunu da bitirelim o zaman. Ve emme hati ve teala, hati ile teala'ya gelince feaddehuma onları saymış cemaatun bir cemaat mine nahvi nahvilerden bir cemaat onu saymış fi esmail afal yani min esmail afali isim fiilden saymış. Ve savab ennehuma fiil emir. Savab doğru nedir? Bunlar fiil emirdir. Bideli ennehuma bu ikisi en dallani delet ediyor ala talebi talebe. Ve telhakuma ya muhatab. Ya muhatab onlara tekul hati ve teala'yı dikkat et. Hem hati getir, teala'yı gel.
Bunlarda hem talep var hem de ya muhatabı kabul ediyor. Ve alem enne ahire hat, yani hulasa olarak e, helümme değil, helümme esah görüşe göre helümme ismi fiildir ama hatıyla teala fiil emirdir. Ve alem enne ahire hati meksurun ebeden, her zaman kesredir. İlla izâ kânel cemaatel müzekkerin, cem müzekker olursa hariç. Fe inne yudemmu. O dammelenir. Cem müzekker hariç diğer her zaman meksurdur. Fetekulu hati ya Zeydu ve hati ya Hindu ve hati ya Zeydani, bak hep hati hati hep kesra. Ev ya Hindani ve hatine ya Hindatu kullu zalike bi kesre, hepsine kesralı geliyor talı. Ve tekulu hatu, bak hatu ya kavmi, bak hatu burada cem müzekker olduğundan dolayı damme geldi. Kâle Allah Teala kul hatu burhanakum. Delillerinizi getirin. Burada hatu vav gelmiş, cem müzekker olmuş, damme olmuş. Ve en ahiret ama diyecek Teala'da ile bir istisna yok. Teala her zaman fethalıdır. Ve enne yani ve alem en ahire Teala, Teala kelimesinin sonu meftuhun fi cemi ahvali. Bütün hallerde fethalıdır. Min gayri istisna. İstisnasız. Tamam. Tekulu Teala ya Zeydu, Teala ya Hindu, Teala ya Zeydani, Teala ya Zeyduna, Tealeyne ya Hindatu, kullu zalike bil fethi. Bunların hepsi fethalıdır. Kâle Teala kul Teala ve etlu. Kul Teala ve etlu. Bak e, Teala cem müzekker olduğu halde bak istisnasız çünkü ha. Ve kâle Teala fetealeyne umeti'kunne. Ve min semme, işte bundan dolayı yani ve min haza ve min semme yani ve li hacci haza. Bundan dolayı lehhanu yani nesebu ilel hatay. Lehhanu demek yani nesebu ilel hatay. Hataya nispet etmişler. Lehhanu hataya nispet etmişler. Kimi hataya nispet etmişler? Men kâle. Söyleyen bu kişi. Men o kişiyi ki kâle demiş. Ne demiş bunu? Taali ukasim kil humume taali e, bi kessil lami, lamlı demiş. Hani biz çünkü ne dedik? Bütün istisnasız fetha olması lazım ama bu adam şair taali getirmiş. Taali ondan dolayı onu hata nispet etmişler. Taali gel ukasim ki seninle paylaşayım el humume kederleri, dertleri. Taali o ikinci taali tekittir. Yine gel manasındadır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.